Allah belanı versin. Ya nasıl arıyorsun jandarmayı? Nasıl ararsın ya?
Kız dur, delirdin mi sen, ne yapıyorsun?
Ya nasıl kıydın ona? Nasıl o halde verdin jandarmayı? Nasıl? Niye yapıyorsun?
Ya ne bana kızıyorsun sen ya? Ne bana kızıyorsun? Asıl bu çok sevdiğin Kara Bayram'ın arıyordu jandarmayı. Ya ne yapsaydım ana? Ne yapsaydım? Ya ben aramasaydım jandarmayı hepimiz yanacaktık.
Ulan siz hepiniz delirmişsiniz ha. Şu ettiklerinize bir bakın.
Ya Bayram bir dinle ya.
Ya sen suçsuz bir insanı kardeşin için feda ettin Fatma. Tek suçu seni sevmek olan garibanın sevgisini kullanarak kardeşinin yerine suçu kabullenmesini sağladın sen.
Ya Bayram bir dinle ya.
Ya daha neyini dinleyeyim senin Fatma? Sen nasıl bu hale geldin? Şu hale bak. Ama sana yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun be.
Bayram. Bayram! Bayram. Bayram. Bayram.
Ne bakıyorsun öyle Hüsnü ha? Ne bakıyorsun? Kızın o süprüntüden burada neredeyse dayak yiyecek, senin öyle gıkın çıkmıyor.
Gidip jandarmaya her şeyi anlatacağım. Diyeceğim Kamuran ölmedi. Bir oyun diyeceğim. Ben Ömer'in içeri girmesine asla müsaade etmem.
Hüsnü dur, nereye gidiyorsun?
Ne tuhaf değil mi Fatma? Eskiden o bakmaya doyamadığım kapkara gözlerin içinde şimdi sadece yalan dolan görüyorum.
İyice bak o zaman. İyice bak da bu yaptıklarımın hepsini çaresizliğimden, elimden başka hiçbir şey gelmediğimden yaptığımı da gör o gözlerde.
Ya ben sana inanmıştım be Fatma. Ne olursa olsun sana inanmıştım, sana güvenmiştim. Hatice senin için yalan söylüyor dediğinde bile ben seni savundum be. Ya seni savundum ben. Ama sen yalan söylüyormuşsun. Sen bir yalancıymışsın be Fatma.
Deme be Bayram. Öyle deme. Senin bu dudaklarından bunları duyacağıma öleyim daha iyi. Kurban olayım bana yalancısın deme.
Ya nasıl demeyeyim Fatma, gördüklerimi hala inkar mı ediyorsun sen? Biz olmasak Ömer'i kaçırıp Hacer'in hapishanede kalmasına göz yumacaktın sen. Belki de baştan beri bunu biliyordun. Baştan beri Hacer'i Ömer'e feda etmiştin belki de.
Bayram o benim kardeşim. O daha çocuk. Onun benden başka kimsesi yok. Ne yapsaydım? Ha? Onu korumayıp da ne yapsaydım?
Bayram! Bayram!
Senin bu erkek çocuk sevdan yüzünden ben ailemin mahvolmasına izin vermem. Asla izin vermem.
Lan ne diyorsun Remziye lan sen?
Eğer sen gider her şeyi anlatırsan her şeyimizi kaybederiz Hüsnü. Ben artık Remziye Hanım oldum. Ölsem de eski Remziye olmam.
Öyle daha mı iyi olacak peki? He? Kamuran ne zaman ortaya çıkacak? Ne zaman bize musallat olacak? Böyle fare gibi mi yaşayacağız? Yalanla mı yaşayacağız?
Bizim tek gerçeğimiz bulgurla kuru soğandı Hüsnü Efendi. Bu yalanı onların yanına koyunca böyle yaşamak elbette daha güzel.
Olmaz Remziye. Yapamam ben.
Hüsnü hayır gidemezsin, yapma.
Baba, bak ne olursun çocuk küçük zaten. Yiyeceği bir yıl iki yıl. Ne olursun yapma.
Lan ne diyorsun sen? Saçmalama. Kamuran o çocuğu içeride sağ koyma lan.
Hüsnü yapma ne olur ya. Yalvarırım gözünü seveyim gitme. Gitme ne olur yapma böyle bir şey.
Ben o oğlanın içeride sürünmesine izin vermeyeceğim.
Hüsnü bak bana bak. Eğer sen gider her şeyi anlatırsan ben de gider her şeyi noktasına virgülüne varıncaya kadar tek tek anlatırım. Necip Bey'i öldürmek için Kamuran'la nasıl plan yaptığınızı, Salih'i, o çok sevdiğin Ömer'in babasını, öz kardeşini öldürmek için neler yaptığını, tarlayı üstüne geçirmek için neler yaptığını, hepsini tek tek anlatırım. Herkes senin nasıl biri olduğunu görür, anlar. Herkes. O kurtarmak için çırpındığın Ömer'in bile. Eğer sen gider her şeyi anlatırsan, ben gider daha çok şey anlatırım. Anladın mı beni? Seni ihbar ederim.
Sen yapan mı lan bunu?
Bu yaşımda benim elime geçen zenginliği, varlığı, itibarı elimden almaya kalkarsan yaparım Hüsnü. Gözümü kırpmadan yaparım.
Yani şimdi diyorsun ki 30 yıllık kocamı mal için, mülk için, para için harcarım diyorsun değil mi?
Harcarım Hüsnü. Sen o sümsük için, o sümüklü çocuk için karınla kızını hiçe sayarsan ben de seni harcarım.
Yüzünde
Helal olsun ulan Remzi'ye. Vallahi helal olsun.
Kara yerler senin ile ölüme kin tutar. Kara yerler, kara yerler senin ile ölüme kin tutar. Kara yerler, kara yerler.
Ya Bayram, Bayram, Bayram. Niye anlamıyorsun beni ya? Ya anla beni Bayram. Ya Ömer benim kardeşim. Ayşe de aynı şey yapsaydı sen de onu korumaz mıydın? Onu kollamaz mıydın?
Benim kardeşim böyle bir şey yapmadan ben ona mani olurdum Fatma.
Bu kadar zor mu beni anlamak? Bu kadar zor mu beni bağışlamak Bayram? Sen beni bu kadar mı sevdin?
Ya Fatma, ben seni hiçbir insanın başka bir insanı sevemeyeceği kadar çok sevdim. Ben seni aklımla, ruhumla, kalbimle sevdim. Ben seni ekmek gibi, su gibi, hava gibi sevdim. Dünyayı yakacak kadar. O gözünden akacak bir damla yaşın uğruna ölecek kadar çok sevdim Fatma. Ama ne yazık ki seni bana bağlayan tek şey karnındaki bebek artık. Sen öyle güzel bir şey öldürdün ki Fatma. Ben seni affetsem de sana olan sevdam seni asla affetmeyecek. Hem de hiçbir zaman.